Kareköklü sayılarla alakalı pekiştirme soruları çözelim. Yukarıdaki şekilde yan yana duran her iki kutudaki sayının çarpımı iki kutunun da ortak olarak üzerinde bulunan kutuya eşittir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde kutuların içinde A, B, C, D, E harfleriyle gösterilen sayılar doğru verilmiştir diyor. Şimdi soru sana ne diyor? Yan yana duran her iki kutudaki sayının çarpımı iki kutunun da ortak olarak üzerinde bulunan kutuya eşittir. Yani D ile 4 kök 6'nın çarpımı E'yi veriyormuş. B ile kök 2'nin çarpımı kök 18'i veriyormuş. 2 ile A'nın çarpımı kök 12'yi veriyormuş. Bu şekilde düşüneceğiz. O zaman hemen şu B'yi bulalım. B ile kök 12'nin çarpımı kök 18 ise B çarpı kök 12 eşittir kök 18. Her tarafı kök 2'ye bölüyorum ki kök 12 mi dedim ben? Kök 2. Söyleyişte farklı söylemiş olabilirim. Şu kök 2'ler gitsin, B yalnız kalsın. Köklü ifadelerde bölme tek kök içinde yapılabiliyor demiştik. 18'i 2'ye böldüm kök 9. Kök 9 dışarıya 3 olarak çıktı. B sayısını bulduk 3 olarak. Şimdi gelelim şu kenara yazalım B'yi 3 diye. Aşağı indireceğiz, şıklara bakacağız tek tek. Sonra C'yi bulalım. C ile kök 12'nin çarpımı 4 kök 6'yı veriyormuş. O zaman C çarpı kök 12 4 kök 6. Her tarafı kök 12'ye bölüyorum. C'yi bulabilmek için bunlar sadeleşip gidecek. Bu durumda ne oldu? 4 çarpı kök 6 bölü kök 12. Şöyle olmayacak mı? Kök 6 bölü kök 12. Yani bu durumda 4 çarpı 6 ile 12'yi sadeleştirsen 1 bölü 2 mi olur? Bu da sana şunu gösterir. Bir kök dışına çıkar 4 ile çarpılır. Pay 4 olur. Payda da kök 2 olur. Payda kök kabul etmez diyorduk. Eşleniğiyle çarpacağız. Çarpalım kök 2 ile. O zaman ne oldu? 4 kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'yi çarp kök 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Son olarak 4'ü 2'ye böldüm 2, yanında da kök 2 var. Demek ki C sayısı ne çıkmış? 2 kök 2. D'ye bakalım. Ya da önce A'yı bulalım. 2 ile A'yı çarpmışız, kök 12 çıkmış. 2A kök 12 ise her tarafı 2'ye bölelim A'yı bulmak için. Bu durumda kök 12 bölü 2. Şöyle yapalım mı? Kök 12 bölü 2 kökün içine 4 olarak girer. Yani 12 bölü 4'ten aslında kök 3 olarak bulmuşuz A'yı. A sayısı da kök 3 oldu. Şimdi kök 18 ile 2 kök 2'yi çarpınca D'yi buluyormuşuz değil mi? Hadi bulalım. Kök 18 çarpı 2 kök 2. Üstlerinde D olduğu için bu bana D'yi veriyor.
Şimdi şu 18 ile 2'yi çarpsam ikisi de kökün içinde ya, kök içleri kök içleriyle çarpılıyor. Kök 36. Kök 36'nın başında da şu 2 katsayısı olacak. Kök 36 6 olarak çıkacak. Yani 2 çarpı 6'dan aslında 12 sayısını bulacağım ben. Bu da D'yi veriyor. Son olarak E'yi de bulalım. 12 ile 4 kök 6'yı çarpınca E'yi buluyormuşum. 12 çarpı 4 kök 6. 12 ile 4'ü çarp 48, yanında da kök 6. Demek ki E sayısı da 48 kök 6 olarak bulunuyor. Şimdi bunların hepsini bulduktan sonra şıkları görebilmek için biraz küçültüyorum ekranımızı. Şöyle. E'yi ne bulmuştuk? 48 kök 6. Nerede E? O zaman A ile B seçeneği gitti bak. Eledik onları. Sonra kaydırınca da neyi nerede bulduğumuz görünmez oldu. C'yi ne bulmuştuk? C'yi 2 kök 2 bulmuştuk. C 2 kök 2. Zaten C'de de D'de de aynı. B'yi 3 bulmuştuk çocuklar. Bakın şurada 3 bulmuştuk. Ama C seçeneğinde B'yi 9 demiş. Gitti. A'yı ne bulmuştuk? Kök 3 bulmuştuk. Bak şurada. Küçültünce kaydırınca gitti. O zaman A'nın da kök 3 olduğu yer, yani yanıtımız D seçeneği olur. Ekranı biraz daha verimli kullanalım. Şıkları da görebilecek halde açalım ki soruyu. Sonra kaydırmak zorunda kalmayalım. Şöyle. Evet. Pazar alışverişine çıkan Ahmet'in kök 4500 TL'si vardır. Ahmet alışveriş listesinde bulunan ürünlerin yanına fiyatlarını ve kaç kilogram alacağını yazmış. Elmadan 2 kilo alacakmış. 1 kilosu 2 kök 5'miş. Armuttan 1 kilo alacakmış. 1 kilosu kök 80'miş gibi gibi. Buna göre Ahmet'in geriye ne kadar parası kalır? Toplam parası belli, aldıkları belli. Şimdi bu aldıklarına ne kadar harcadığını bulalım mı? Elmanın kilosu 2 kök 5'miş, 2 kilo alacakmış. O zaman 2 çarpı 2 kök 5 artı 1 kilo ne alacak? Armut. Kilosu kök 80. 1 kilo ne alacak? Brokoli. Kilosu kök 45. Kök 45'e brokoli mi olur ya? Aman. Hele ki şu anda. Şu anda aldı başını gidiyor bütün fiyatlar. Soğan 1 kilo alacakmış. Kök 245. Yalnız dikkat ederseniz soğan brokoliden pahalı. 245. Domatesin 1 kilosu 5 kök 5. Keşke olsa 5 kök 5. Şimdi domatesi 30 liraya bulursak artık. Salatalık kök 45.
Hepsinden birer kilo aldı ya bunların. O yüzden kimseyle çarpmaya gerek duymadık. Bir kilosu neyse onu yazdık. Ama elmadan 2 kilo aldığı için onu 2 ile çarptık. Şimdi toplam tutar. Bu bizim alışverişimizin toplam tutarı. 2 kere 2 kök 5, 4 kök 5. 80 yerine ne yazabilirim çocuklar? 16 çarpı 5 yazamaz mıyım? 16 4 olarak çıkar. 5 kökün içinde kalır. Değil mi? 80 sayısına 16 çarpı 5 yazarım. 16 4'ün karesi olduğu için 4 olarak çıkar, 5 kalır. 45'i 9 çarpı 5 yazarım. 9 3 olarak çıkar, 5 kalır. 245'i nasıl yazsak acaba? Mesela 245'i 5'e bölsek ne olur? 5 kere 4 20 olur. 45 49 mu olur? 49 çarpı 5 diye yazabiliyorum. O zaman 49 7 olarak çıkar, 5 kalır. Bu zaten 5 kök 5'ti. 45'i 9 çarpı 5 yazıyordum. 9 3 olarak çıkıyordu. 5 içeride kalıyordu. Köklü sayılarda toplama kuralı neydi? Kök içindeki sayı aynı olacak. Katsayılarla toplayacaksın. 4 tane kök 5'e 4 tane kök 5 ekledim. 8 tane kök 5 oldu. 8 kök 5'e 3 kök 5 ekledim. 11 kök 5 oldu. 11'e 7 ekledim. 18. 18'e 5 ekledim. 23. 23'e 3 ekledim. 26 kök 5. Bu benim yaptığım alışverişin tutarı. Elimde ne kadar para var? Kök 4500 TL. Elimdeki para. Kök 4500 TL. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Kök dışına nasıl çıkacağını buluyorum bak şimdi. 45 çarpı 100 diye yazabilir miyim bunu? Sonra hadi biraz daha geliştirelim şu işi. 45'i 9 çarpı 5 yazsam, yanında da çarpı 100 vardı. O zaman 9 3 olarak çıktı dışarı. 100 10 olarak çıktı dışarı. Ama 5 zavallı, kimsenin karesi olmadığı için dışarı çıkamadı. Yani aslında benim toplam param ne kadarmış? 30 ile 10'un çarpımın, pardon 3 ile 10'un çarpımından 30 kök 5. Bu benim toplam param. 30 kök 5 benim param. Ne kadar harcadım bu aldığım ürünlere? 26 kök 5. İçinden çıkar bakalım. 30 kök 5'ten 26 kök 5'i. Çıkarma kuralı neydi? Kökler aynı olacak. Kök dışlarındaki katsayılarla işlem yapacağız. 30 tane kök 5'ten 26 tane kök 5 çıktı. 4 tane kök 5 kaldı. 30'dan 26'yı çıkarınca. O zaman yanıtım C seçeneği olur. Anlaşılmayan bir yer olursa chat kısmından yazacaksınız. Yazdığınız zaman ben de görünce o soruyu üzerinden tekrar anlatacağım. Biliyorsunuz artık diye her defasında uyarmıyorum. Geldim 65. soruma. Biraz küçültelim de şunu ekranı kaplasın.
Şimdi bana diyor ki ilk 4 adımı verilen şekildeki örüntüde AB kök 512 santimetreymiş. Heh, şurası yani. AB uzunluğu kök 512. Buna göre dördüncü adımdaki en küçük karenin çevresinin uzunluğu nedir? Şimdi en küçük karenin diyor ya, keşke bir açıklama daha yapsaydı. Burada verilen şekillerin hepsi karedir deseydi iyiydi de. Hani şurada diyor ya en küçük karenin. Oradan anlıyoruz artık. Bu bir örüntü olduğuna göre örüntü ise aynı şekillerden oluşması lazım. Doğru mu? O zaman demek ki en son şekil bir kare ise buradaki tüm şekiller birer kareymiş. Anladığımız bu. İlk etapta AB'nin uzunluğunu vermiş. Kök 512. Çocuklar 512 kök dışında nasıl çıkar? Bir bakalım. 512. Kimle kimin çarpımıdır? 256 ile 256 ile 2'nin çarpımı değil mi bu? 512 sayısı. 16 değil mi 256'nın? Yani 256 16'nın karesi değil mi? O zaman 256'yı hadi dışarıya 16 olarak çıkarın. Yanındaki kök 2 de kalsın. O zaman aslında şurası 16 kök 2'ymiş. Örüntü olduğuna göre 2'ye bölelim şurayı. Düzgün ilerleyecek. 8 kök 2'si yukarıda, 8 kök 2'si aşağıda. Bize diyor ki dördüncü adımdaki en küçük karenin çevresi. Şu birinci adım, şu ikinci adım, şu üçüncü adım, şu dördüncü adım. Dördüncü adımdaki en küçük karenin bir kenarını bulursak çevresi zaten çıkacak. Şimdi çocuklar, burası bak 8 kök 2 ya. Bunun tam karşısındaki kenar da 8 kök 2. 8 kök 2'yi 2'ye bölsek 4 kök 2'ye 4 kök 2 gelir. Şimdi burası 4 kök 2 ise burası da 4 kök 2. Bunu 2'ye böl. 2 kök 2'ye 2 kök 2 gelir. Değil mi? Burası 2 kök 2 ise burası da 2 kök 2'dir. Bunu da 2'ye böl. 2 kök 2'yi 2'ye böl. Kök 2'ye kök 2 gelir değil mi? Yani küçük karenin, bak şuranın bir kenarı ne oldu? Boyalı küçük karenin bir kenarı kök 2 oldu. O zaman bir kenarı kök 2 olan karenin çevresini istemiyor mu bizden? Kare olduğuna göre bütün kenarları aynı olacak. O zaman çevre eşittir. Bir kenarını 4 ile çarpıyorum. 4 kök 2. Ya da bütün kenarları topluyorum. Kök 2, 2 kök 2, 3 kök 2, 4 kök 2 şeklinde bulurum. C seçeneği oldu yanıtım. Devam ettik bakalım. Diğer sorumuz ne diyor bize? 66. soru. A ve B birbirinden farklı birer tam sayı olmak üzere şekildeki dikdörtgenin kısa kenarı A kök 3 metre. Zaten yazmış üstüne. Uzun kenarı B kök 3 metre, onu da yazmış. Dikdörtgenin alanı 48 metrekare olduğuna göre çevresinin uzunluğunun metre cinsinden değeri hangisi olabilir? Bakalım. Alan nasıl bulunur dikdörtgende? Kısa kenarıyla uzun kenarını çarparak, öyle değil mi? Tamam, bulalım hadi. Alan Kısa kenarı A kök 3 çarpı uzun kenarı B kök 3. Neye eşitmiş alanı? 48'e eşitmiş. Kök 3 ile kök 3'ü çarpınca kök 9. O da dışarıya 3 olarak çıkıyor, doğru mu? 3, A ile B'yi çarpınca bunlar da kök dışındaki sayılar ya, birbiriyle çarpılacak. 3, A çarpı B. Yani 3AB oldu, doğru mu? Neye eşitmiş? 48'e. O zaman AB'yi bulmak için her tarafı 3'e bölelim. Kat sayısına bölelim. Bakın bu 3'ler gitti. Ne kaldı AB'ye? 48 bölü 3'ten 16 kaldı. AB'ye 16 kaldı. Bir dakika. AB 16. Şimdi bana diyor ki çevresinin uzunluğunun metre cinsinden alabileceği değer ne olabilir? Şimdi A çarpı B çocuklar. A çarpı B 16 ise A ve B birbirinden farklı tam sayıdır diyor. 16'nın çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, 4 çarpı 4, başka da yok. A ve B birbirinden farklı dediği için 4 çarpı 4 olma ihtimali gitti. Yani A'da B'de 4 olamaz. Niye? Niye 4 olamaz? Çünkü çocuklar A ve B birbirinden farklı demiş. Tamam mı? Birbirinden farklı dediği için 4 4 olamaz. Aynı oluyor çünkü. Sonra devam edelim. 1 ile 16 olabilir, 2 ile 8 olabilir. Şimdi diyelim ki A'nın 1, B'nin 16 olması durumunda bir kenarı bir kere kök 3'ten kök 3 olur. Diğer kenarı B 16 idi ya. 16 ile kök 3'ün çarpımından 16 kök 3 olur. Bana diyor ki çevresi ne olabilir? Şimdi bir kenarı kök 3, diğer kenarı 16 kök 3 olduğunda çevre ne olabilir? Hani dikdörtgenin çevresi nasıl bulunuyordu? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpacağız. Çünkü ikişer tane kısa ve uzun kenarımız var. 2 ile çarpıyorum kimi? Kısa kenarla uzun kenarın toplamını. Kök 3 ile 16 kök 3'ü topladım. 17 kök 3 oldu. Şuraya yazayım. 17 kök 3. Bunu da 2 ile çarpacağım. 2 kere 17 34. 34 kök 3 olabilir. Sonra yani birinin 1, birinin 16 olması ihtimalini düşündüm. Sonra da birinin 2, diğerinin 8 olması ihtimalini düşünelim. Kim 2, kim 8 olacak? A2, B8. Hadi A'nın 2, B'nin 8 olması ihtimalini düşünelim. A2 ise burası 2 kök 3, B8 ise burası 8 kök 3 olur. Yine çevre çocuklar. Kısayla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpacağız. Kısa kenar 2 kök 3, uzun kenar 8 kök 3. 2 çarpı 2 kök 3 ile 8 kök 3'ü topladığımda 10 kök 3 oldu. Şimdi 10 kök 3 ile de 2'yi çarptığımda 20 kök 3 olabiliyor değil mi? O zaman şıklara baktığımda olabilecek olanlar 34 kök 3 ile 20 kök 3. 34 kök 3'ü vermemiş ama 20 kök 3'ü vermiş. Demek ki 20 kök 3 bizim doğru yanıtımız olacak. Bir önceki soruyla alakalı arkadaşınız sormuş. Demiş ki hocam üstteki kareli soruda dördüncü adımda bütün kareyi sormuyor mu? Hayır. Bak bir daha çıkalım üstteki soruya. Bana diyor ki Dördüncü adımdaki en küçük karenin çevresi. Dördüncü adımdaki en küçük kare şu olmuyor mu bak? En küçük kare boyalı bölgelerden bahsediyor. Dördüncü adım burası. İçinde de birer tane küçük kareler var. En küçük karelerin demiyor. Karenin çevresi diyor. Çoğul eki kullanmamış. Anlaştık mı? Dördüncü adımdaki dört tane birbirine eş küçük kare var. Onlardan bir taneciğinin istiyor. Şimdi devam edelim. Peki o zaman geldik 67'ye. Bana diyor ki verilen duvarda iki pencere ve bunlar arasında bir klima bulunmaktadır. Pencereler ile klima arasında boşluk yoktur. Bu duvarın uzunluğu kök 98 metredir. Pencerenin uzunluğu sırasıyla kök 32 ve kök 2 olduğuna göre klimanın uzunluğu nedir? Yani çocuklar şimdi pencerenin uzunlukları verildiyse klimanın uzunluğunu bulmakta ne var? Şuraya x diyelim. Büyük pencerenin uzunluğu, küçük pencerenin uzunluğu ve x'in toplamı neymiş? Kök 98. Hadi yazalım o zaman. Kök 32 artı, ne biçim yazdım öyle ya? Kök 32 artı x artı kök 2 neye eşitmiş? Kök 98. 32 sayısı 16 çarpı 2 yazıldığında 16 4 olarak dışarı çıkar. 2 kökün içinde kalır. X diyorum. Zaten yanında kök 2 var. 98 sayısı 49 çarpı 2 olarak yazıldığında 49 7 olarak çıkar ama 2 kökün içinde kalır. Şimdi 4 kök 2'ye bir tane kök 2 eklersem burası 5 kök 2 oldu. Yanında da x var. Diğer tarafta da 7 kök 2 var. Çocuklar x'i bulmak için 7 kök 2'nin yanına 5 kök 2'yi atarsınız. Eksi olarak geçer. Yani 7 kök 2'den 5 kök 2 çıkarsa bize kalır 2 kök 2. Aradığımız neydi? Klimanın uzunluğu. Tamam o zaman 2 kök 2 olarak bulduk. Geldim bir sonraki soruma. Şekildeki dördüncü karenin alanı 64 santimetre karedir. Her kare kendinden önce gelen karenin bir kenar uzunluğunun kök 2 katı olacak şekilde çizilmiştir. Buna göre birinci ve üçüncü karelerin çevrelerinin uzunlukları toplamı kaç santimetredir diyor. Dördüncü karenin alanı. Alanı verilen karenin bir kenarı nasıl bulunur? Alanını kökün içine alacaksın. Yani kök 64 diyeceksin. Bu da dışarıya 8 olarak çıkar. Dördüncü karenin bir kenarı. Dördüncü karenin bir kenarı. Bir kenarı.
Burası neymiş? 8. Bana diyor ki her kare kendinden önce gelen karenin bir kenar uzunluğunun kök 2 katı olacak şekilde çizilmiş. Yani kendinden önce gelen karenin bir kenarının kök 2 katı 8'miş. O zaman ben buraya x desem, şuraya x olsa, neyin kök 2 katı 8'dir mantığını kullanacağım. X'in kök 2 katı dördüncü karenin bir kenarı yani 8'i veriyor. Her tarafı kök 2'ye bölsek çocuklar. Bu arada şu yazımlara da dikkat edelim. Eşittir nereye yazılır? Kesir sayısını tam ortalayacak şekilde yazılır. Şu kökleri silelim. 8'i de kökün içine alalım. Şimdi paydayı eşleniyle çarpmak uzun iş. 8'i de kökün içine alalım. 64 olsun. Paydada da kök 2 var. Şimdi ne yapmam gerekiyor? 64'ü 2'ye bölmem gerekiyor değil mi? Yani kök 32 mi oluyor? Kök 32 nasıl dışarı çıkar? 32 16 çarpı 2'dir. Sen 16'yı 4 olarak çıkarırsın, 2 kalır. Ha demek ki şuralar 4 kök 2'ymiş. Hani 4 kök 2'yi kök 2 ile çarparsan ne olur? 2 kere 4'ten 8 olur. Şimdi bana diyor ki bir önceki kare ne olmalı ki kök 2 katını alınca 4 kök 2 olsun? Bu da 4 olmalı. Çünkü 4'ü kök 2 ile çarparsam 4 kök 2'yi bulurum. Aynı mantıkla birinci kareyi bulalım. Mesela buraya A diyelim. A olsun bura. A'nın kök 2 katını alacakmışım, 4 olacakmış. Bir sonraki kare olacakmış. A'nın kök 2 katı 4 ise her tarafı kök 2'ye bölelim de A'yı bulalım. Yine şurada düzgün yazım yapalım. Kök 2'ler gitsin. A kalsın. 4'ü kökün içine hemen alalım. 16 olarak girer. Kök 2'yi de yazalım. 16'yı 2'ye bölünce ne olur? 8. Yani kök 8. Şimdi bu zavallı 8 4 çarpı 2 olarak yazıldığında 4 2 olarak çıkıp kendi diğer 2 kökün içinde kalmaz mı? O zaman ne yapıyoruz? A sayısı aslında 2 kök 2'ymiş diyoruz. Şurası 2 kök 2'ymiş. Bütün karelerin bir kenarını bulduk mu? Şu 4 kök 2'leri de yazayım. Şuraya. Hepsini bulduk değil mi? Devam ettim. Üçüncüsü 32 olması gerekmiyor mu dedin, öyle mi? Nasıl yani? Üçüncü karenin bir kenarı mı demeye çalışıyorsun? Bir kenarı zaten kök 32. Kök 32'yi dışarı çıkardım. Şimdi 32'yi 16 çarpı 2 yazdım. 16 4 olarak çıktı. 2 içeride kaldı. Anladık mı? Üçüncü karenin bir kenarı zaten kök 32. Ben kök 32'yi sadece düzenledim. 4 kök 2 olarak düzenledim. Aynı anlama geliyor. Benden ne istiyordu? Birinci ve üçüncü karenin çevre uzunlukları toplamı nedir? Hadi gelin bulalım. Şimdi birinci karenin çevresi.
Birinci çevre. Nasıl buluyorduk? Kare olduğu için bütün kenarları aynı ya. Bir kenarını 4 ile çarpacağız. 4 kenar olduğu için. 4 çarpı bir kenarı 2 kök 2 idi. 4 kere 2 8 olduğuna göre 8 kök 2. Şimdi üçüncü karenin çevresi 4 çarpı bir kenarı. Bir kenarı neydi üçüncü karenin? 4 kök 2. 4 kök 2 yazdım. 4 kere 4'ten 16 kök 2 oldu. Bunların ikisinin toplamını mı soruyor çocuklar? Yani 8 kök 2 ile 16 kök 2'nin toplamını mı soruyor? İkisini toplarsam 24 kök 2 olarak bulurum. Var mı aklınıza takılan bir soru? Sormak istediğiniz bir yer varsa sorun diğer soruya geçmeden önce. Devam ettim o halde. Yukarıda kısa kenar uzunluğu 2 kök 3 santimetre ve alanı 18 santimetre kare olan dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenin çevresi yanında bulunan tel ile çevrildiğinde telin 2 kök 3 santimetrelik kısmı artıyor. Buna göre bu tel ile oluşturulabilecek karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Bu tel ile oluşturulacak karenin bir kenarı. Çocuklar, alanını vermiş ya bize. Yani şimdi şu uzun kenarı bulmak kolay. X diyelim buraya. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı alanını vermeyecek mi? Yani 2 kök 3 ile x'in çarpımı 18'i vermesi gerekiyor. X çarpı 2 kök 3 neye eşitmiş? 18'e alanına. Her tarafı 2 kök 3'e bölsek, 2 kök 3'e bölelim buraları. Bir dakika. Şöyle. Bu 2 kök 3'ler gider, x uzunluğum ortaya çıkar. 18'i 2 ile sadeleştirirsek, yani 18'i 2'ye bölsek yukarıda 9 kalır, aşağıda kök 3 kalır. 9'u kökün içine alsak 81 oluyor. Paydada da 3 var. 81'i 3'e bölsek 27 mi oluyor? Yani kök 27 mi oluyor? 27 nasıl çıkıyor kökün içinden çocuklar? X'i kök 27 buldun ya sen. 27'yi 9 çarpı 3 yazsan, 9'u 3 olarak çıkarsan, öbür 3 içeride kalsa, aslında şu uzun kenar ne çıktı? 3 kök 3. Elimdeki telle bu şeklin çevresini sarmışım. 2 kök 3'lük kısım kalmış. Yani bu şeklin çevresine, bak şuraya, şu tırtıklarla çizdiğim yere, tırtıklarla çizdiğim yere giden tel çevre kadardır değil mi? Bu çevreye şu 2 kök 3'ü eklersem telin toplam uzunluğunu bulurum. Önce çevresini bulayım dikdörtgenimin. Kısa kenarla uzun kenarın toplamının 2 katı mıydı? 2 çarpı Kısa kenarımız neydi bizim çocuklar? 2 kök 3. Uzun kenarı da biz ne bulduk? Bakın şuraya şunlardan bahsediyorum. Kısa kenar 2 kök 3, uzun kenar 3 kök 3. Bunları toplayıp 2 ile çarparsam çevreyi bulacağım. 2 kök 3 ile 3 kök 3'ü topladığım zaman 5 kök 3 olur. 5 kök 3 ile 2'yi çarparsam 10 kök 3 olur. Yani benim çevrem 10 kök 3. Ne diyordu bana? Bir de diyordu çıkıntı var. Şu 2 kök 3'ü de ekle, telin toplam uzunluğunu bul. Tel. Tel deyince sanki telefon yazmış gibi oldu. Telin uzunluğu diyelim. Telin uzunluğu. Çevre yani 10 kök 3 artı 2 kök 3. Çıkıntıyı da topluyoruz ya. Yani 12 kök 3 mü oldu? O zaman 12 kök 3 uzunluğundaki bir telle oluşturulabilecek karenin bir kenar uzunluğu diyor. Çocuklar bunu 4'e bölmeyeceğiz mi? Çünkü karenin 4 tane birbirine eşit kenarı olur. Benim elimde 12 kök 3 uzunluğunda bir tel var. Ben bunu 4 eşit parçaya ayırırsam birbirine eşit 4 kenarı olan kareyi elde ederim. O zaman karenin bir kenarı telin uzunluğunu 4'e bölerek bulunur. 12 kök 3'ü 4'e böleceğim. 12 ile 4'ü sadeleştirdim. 3 kaldı. Yanında da kök 3 var. Demek ki bir kenarı 3 kök 3 olarak bulunur. Burada da problem yoksa geçiyorum. Varsa sorun. Şekil 1'deki dikdörtgenin kenar uzunlukları verilmiştir. Bu dikdörtgenden 3 tane kullanılarak şekil 2 oluşturulmuştur. Buna göre yeni oluşan şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi verileri kullanalım. Önce kök dışına nasıl çıkıyorsa çıkaralım. İşimiz kolay olsun. Kök 98 ifadesi 49 çarpı 2 olarak yazıldığı için 7 kök 2 olarak çıkar. Kök 8 ifadesi 4 çarpı 2 olarak yazıldığı için 2 kök 2 olarak dışarıya çıkar. Yani aslında kısa kenarı 2 kök 2, uzun kenarı da 7 kök 2 olarak verilen bir şekil var elimde. Kısa kenarımız neydi? 2 kök 2. Uzun kenarımız neydi? 7 kök 2. Burası da 2 kök 2. Burası da 7 kök 2. Yazalım 2 kök 2'mizi, 7 kök 2'mizi. Uzunlara 7 kök 2, kısalara 2 kök 2 yazarak ilerledim. Bana diyor ki oluşan şeklin çevresi nedir? Çocuklar bakın şimdi. Şurası 2 kök 2 değil mi? 2 kök 2. Sonra sileriz bu yazdıklarımızı. Burası da 2 kök 2. Buranın tamamı ne? 7 kök 2 değil mi? 2 kök 2, 2 kök 2 daha 4 kök 2. O zaman 7 kök 2'den şu 4 kök 2'yi çıkarırsan aradaki yer kalır. 7'den 4'ü çıkar 3 mü? Demek ki burası 3 kök 2.
Şuraları siliyorum kafanız karışmasın diye. Şimdi oluşan şeklin çevresini bulmak için ne yapıyorum? En dış kenarları toplamam lazım. Bakın çizeceğim şimdi maviyle. Toplamam gereken kenarları çizeceğim. Şu maviyle çizdiğim yerleri toplarsam oluşan şeklin çevresi ortaya çıkacak. Sadece bu maviyle çizdiğim yerleri topluyorum. Şu arada kalanlar içte kalan uzunluk olduğu için onlar çevreye dahil değil. O zaman diyorum ki çevre eşittir. Bahsettiğim bütün kenarları toplayacağım. Kaç tane 7 kök 2 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 7 kök 2 diyorum. Kısa yoldan uzun uzun böyle hepsini tek tek yazmaktansa. Kaç tane 2 kök 2 var? 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane 2 kök 2 var. Artı başka ne var burada? Bir tane 3 kök 2 var değil mi? 3 kök 2 ekledim. Şimdi kaç tane kenar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biz de 10 tane yazdık mı? 5, 4 daha 9, 1 daha 10. Evet yazdık. Şimdi devam ediyorum. 5 kere 7'nin çarpımından burası 35 kök 2. 4 kere 2'nin çarpımından burası 8 kök 2. Yanında da 3 kök 2'miz var. Kök içleri aynı olduğu için katsayıları toplayabiliriz. 35 ile 8'i topladım. 43. 43 ile 3'ü topladım. 46 mı? O zaman 46 kök 2 olarak ifadeyi bulurum. Şöyle üstünden görünür bir renkle yazalım. 46 kök 2 diyoruz. Cevabımız da ne oldu bu durumda? B seçeneği oldu. Şimdi çocuklar kareköklü sayılarla alakalı pekiştirme sorularımızı bitirdik. Veri analizine geçeceğiz. Veri analiziyle alakalı yani grafiklerle alakalı dersimizde yine gruptan duyuracağım size, takip edin. Canlı dersten önce 3 tane video yüklüyorum biliyorsunuz. O videoları izliyorsunuz. Ondan sonra da canlı dersimizde o haftanın videolarıyla alakalı olan konudan soru çözümü yapıyoruz. Bugünlük bitiriyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.